İmam Buhari ve Müslim müttefikan rivayet etmişler. Ebu Hureyre radıyallahu anh demiş ki Resulullah aleyhissalatü vesselam Efendimiz şöyle buyurdu. Ümmetime meşakkat vermiş olmayacağımı bilseydim yatsı namazını geciktirmelerini emrederdim. Ve bis sivaki inde kulli salatin ve her namaz esnasında misvaklanmalarını emrederdim. Evet. Ve bir diğer nokta, her namaz yanında, esnasında misvak kullanmalarını emrederdim ifadesi. Bu rivayet yanında misvaklanmanın abdest esnasında olacağını ifade eden rivayetler de var. Mesela İbn Huzeyme, Hakim ve İmam Buhari talik olarak Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan gene rivayet etmişler. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal, levla en eşukka ala ümmeti le emertuhum bis sivaki inde kulli vudu'in. Bu defa abdest esnasında diye gelmiş. İmam Ahmet bin Hanbel tarafından nakledilen bir diğer rivayet, levla en eşukka ala ümmeti le emertuhum bis sivaki inde kulli tahurun. Bu defa da temizlenme, temizlik lafzıyla birlikte gelmiş. Şafiiler bütün bu rivayetleri hepsiyle birleştirerek hepsiyle amel etmiş olmak için hem abdeste başlarken hem namaza başlarken misvaklanmayı öngörmüşler. Çünkü her biri ayrı ayrı rivayetlerde müstakil olarak gelmiş. Hanefilere gelince, Hanefiler buradaki inde kulli salat ifadesi, bu hadisimizdeki inde kulli salat ifadesini, yani her namaz için alınan abdest esnasında misvak kullanmak diye tevil etmişler. Ve hadis hükmen şöyle olur demişler. لَوْلَا نَشُكَّ عَلَى اُمَّتِ لَاَمَرْتُهُمْ بِالسِّوَاكِ عِنْدَ كُلِّ صَلَاةٍ عَلَى كُلِّ وُضُوء. Yani her namaz için abdest alınacağı zaman onlara misvak kullanmalarını emrederdim şeklinde. Aynı şekilde İmam Taberani de yukarıda naklettik, İmam Ahmet bin Hanbel'le birlikte le emertuhum bis-sivak inde kulli vudu'in şeklinde nakletmiş. Dolayısıyla Hanefiler diyor ki buradaki inde kulli salattan maksat inde kulli vudu'in demektir. Namaz için alınan her abdestten önce, her abdestle birlikte ya da misvak kullanmak kastedilen budur demişler. Misvak kullanmanın hükmüne gelince dört mezhep misvakla temizlenmenin sünnet olduğunu söylemiş. Bazı kaynaklarda Zahiriye mezhebinin imamı Davud-u Zahiri Ve büyük muhaddislerden İmam Ahmet bin Hanbel'in çağdaşı ve arkadaşı İshak bin Rahuye'nin misvak kullanmanın vacip olduğunu söyledikleri naklediliyor. Hatta İshak bin Rahuye diyor ki misvaksız kılınan namaz sahih değildir. Daha sonra gelen bir kısım alimler bu nakillerin güvenilir olmadığını söylemişler ama kaynaklarda genellikle bu nakillere rastlıyoruz. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin gerek kavli olarak gerek fiili olarak misvak hakkında yaptıkları, söyledikleri birlikte ele alındığında ulema diyor ki Efendimiz misvakı hem kendisi çok kullanırdı hem kullanılmasını tavsiye ederdi. Bu bakımdan misvak kullanmak vacip olmasa da müekket sünnettir demişler. Aşağıdaki bir rivayette gelecek. Hazreti Ayşe validemize sormuşlar Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz eve girince ilk ne yapardı diye. Hazreti Ayşe validemiz de önce misvaklanırdı demiş. Bu onun daimi bir tavrı olarak aktarılmış bize. Hem fiili olarak bunu yapmış olması hem de dediğimiz gibi kavli rivayetleri birlikte düşündüğümüzde sahabe-i kiramın misvak edinmeye ve kullanmaya gösterdiği hassasiyeti de buna eklediğimizde misvak kullanmanın önemi ortaya çıkıyor bir kere daha. Rivayetlere baktığımızda nerelerde misvak kullanılır, kullanılması tavsiye edilmiş veya Efendimiz tarafından kullanılmış. Buna baktığımızda her namaz kılındığında, her abdest alınacağı zaman, abdestten önce, uykudan uyandığı zaman, Kur'an okurken, Cebrail Aleyhisselam'ın kendisine her geldiğinde misvakı tavsiye etmiş olması dolayısıyla muhtemelen buna dayanarak Kur'an okurken de misvak kullanmak tavsiye edilmiş. Ağızda koku bırakan yemek yedikten sonra veya uzun süre aç kalındıktan sonra ağızdan çıkabilecek kokuyu önlemek maksadıyla misvak kullanmak tavsiye edilmiş. Evet, dört mezhebe göre misvak kullanmanın sünnet olduğunu söyledik. Hanefiler, Malikiler ve bir görüşte Şafiiler abdestin sünnetlerinden sayıyor misvak kullanmayı. Hanbelilerle Şafiilerden gelen bir diğer görüşe göre abdest dışında müstakil bir sünnettir. Yani abdestten önce misvak kullanmak sünnettir derken o Şafiilerden gelen bir ikinci görüş, bu abdestin sünneti değil, abdestten önce işlenen müstakil bir sünnet olarak anlaşılmış. Kaynaklar öyle naklediyor. Ravahu Müslim. Az önce değindiğimiz rivayet bu. Şurayh bin Hani nakletmiş. İmam Müslim tarafından rivayet edilen hadiste Şurayh'ın kendisi Hazreti Ayşe'ye sormuş. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz evine girdiğinde ilk önce ne yapardı? O da misvaklanırdı buyurmuş. Gene İmam Buhari ve Müslim rahimehumallah birlikte rivayet etmişler. Hazreti Huzeyfe radıyallahu anh'tan geliyor. Diyor ki Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam اِذَا قَامَ لِلتَّهَجُّدِ مِنَ اللَّيْلِ gece teheccüd kılmak üzere kalktığında yeşûsu fâhu bis-sivak ağzını misvakla ovardı. Dişlerini misvakla ovardı. Buradaki nasıl ovardı? Ulema bu konuda ardan ifadesini kullanmışlar. Yani sağa sola, sağa sola bu şekilde misvaklardı. Şimdi bugün diş macunu reklamı yapanlar bize diyorlar ki yukarıdan aşağı, yukarıdan aşağı yapın. Ulema da diyor ki sağdan sola, sağdan sola yapın. Bunun çok faydası var diyorlar. Yukarıdan aşağı, yukarıdan aşağı yapılırsa diş etleri kanayabilir diyorlar. Ama böyle yapılırsa çok bastırmazsanız çok faydası olur. Diş etlerini de besler hatta diyorlar. Hatta onun suyunun bile yutulduğunda bir kısım mide rahatsızlıklarına iyi geldiği söylenir. Misvaklandığımızda o bir su oluşuyor, bir ıslaklık oluşuyor. Onun yutulması durumunda mideye faydalı olduğu söyleniyor. Evet, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz teheccüd kılmaya kalkıyor. Aslında herhangi başka bir insanla bir görüşmesi, konuşması vesairesi söz konusu değil. Namaz kılacak tek başına misvaklanıyor. Demek ki biz ağız ve diş bakımını sadece insanlara karşı mahcup olmayalım, dişlerimiz beyaz görünsün diye yapıyoruz ama misvak kullanmanın maksadı bu değil sadece. Hikmetlerinden birisi bu ama sadece münhasıran bunun için misvak kullanılmaz. O niyeti tasih edilerek kullanıldığında sevap getiren bir şeydir. Yani bir ibadettir. Evet, Cenab-ı Hak bizi emrolunduğumuz şeylerin hikmetine, sırrına vakıf olsak da olmasak da kemali ciddiyetle onları yerine getirme hassasiyetine sahip kullarından eylesin.